Yeniden merhaba. Bugün sizlerle Facebook profilinize kim bakmış, bunu görebilmek mümkün müdür? Bunu anlatacağım. Şimdi ben daha önceden WhatsApp profile bakanlar diye bir video çekmiştim. Bu WhatsApp olur, Facebook olur, Twitter olur. Sadece adı değişiyor. Videoyu atlamadan izleyin ki o indirmiş olduğunuz uygulamaların çalışma mantıklarını hepsini tek tek inceleyeceğiz. Bir hataya düşmeyin. Şimdi ben bunu Facebook'un kendi web sayfası üzerinden açıklayacağım. Açıklama kısmına da link vereceğim zaten. Bakın, Facebook bize şunu diyor. Birisi sizin profilinize baktığını görmek mümkün değil. O indirmiş olduğunuz uygulamalar şöyle mantıkla çalışıyor diye düşünülüyor. En çok profilinize kim girdi? Daha sonradan incelendiğinde böyle bir veri olmadığı ortaya çıkıyor. Hani böyle bir şeye dayanarak verilmiyor onlar. Siz gidip izin verdiğinizde ya da farklı uygulamaları indirdiğinizde üstüne bir de bilgilerinizi karşı tarafa geçirmiş oluyorsunuz. Bakın, bu yazıları da okuyacak olursak şunu diyor Facebook. Trend Micro tarafından yapılan son açıklama. Bu tür uygulamaların tamamen yalan olduğunu ve kimsenin bu bilgileri öğrenmesinin mümkün olmadığını ortaya koyuyor. Az önce de dediğim gibi siz WhatsApp'ta da indirseniz, Twitter için de indirseniz bir şey değişmeyecek. Hiçbir şekilde bu verilere ulaşamazsınız çünkü bu veriler zaten tutulmuyor. Hafızada da tutulmuyor. Uygulamaları indirmeyin, böyle bir hata yapmayın. Tekrardan söylemiş olalım. Bu sadece Facebook için de geçerli değil, diğer tüm mecralar için geçerli. Hiçbir şekilde veriler depolanmıyor. Bunları göremezsiniz. Videomuz buraya kadar. Diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim.